Napoli'nin forveti Romelu Lukaku bir süredir Fenerbahçe ve Beşiktaş'a yazılıyordu. İtalyan Il Mattino gazetesinin haberine göre Belçikalı golcü, kendisine ilgi gösteren Beşiktaş dışında eski kulübü Everton'ın tekliflerine de olumsuz cevap verdi. Haberde, hem Süper Lig devi Beşiktaş'ın hem de Premier Lig ekibi Everton'ın oyuncunun durumu hakkında bilgi aldığı belirtildi. Ancak 32 yaşındaki forvetin, takımdan ayrılmayı düşünmediği ve sezon sonuna kadar Napoli forması giymeye odaklandığı ifade edildi. 2025 ila 26 sezonu öncesi hazırlık kampında ciddi bir kas sakatlığı yaşayan Lukaku bu sezon henüz resmi bir maçta süre alamadı.